Değerli ilçe başkanlarım, değerli başkan yardımcılarımız, meclis üyelerimiz, sivil toplum kuruluşu temsilcileri, değerli muhtarlarımız ve çok değerli hemşerilerim, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli hemşerilerim, Hıdrellez, baharın ve bereketin müjdecisi, birçok farklı kültürde yeri olan Hıdrellez, doğanın uyanışını kutlamanın güzel bir bahanesi, bereket ve bolluğun tarihsel bir simgesidir. Bizi biz yapan en küçük ayrıntının yaşatılması, kültürümüzün gelecek kuşaklara aktarılması konusunda herkesin aynı hassasiyeti göstermesi ve bundan sonra gelecek arkadaşlarımızın, gençlerimizin sahip çıkması önem taşımaktadır. Tüm hemşerilerimizin Hıdrellez Bayramı'nı ayrıca Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının gençlerimize emanet ettiği 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutlar. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Baharın gelişi, bereket, bolluk, aynı zamanda darlıktan kurtulma gibi algılanır. Çünkü baharla beraber her yer yeniden canlanır, şenlenir. Ve yine bizim medeniyetimizde Hazreti İlyas'a, Hazreti Hızır'a yüklenmiş bir görev vardır. Türk dünyasının bütün coğrafyalarında Hıdırellez aynı coşkuyla kutlanır.
Hemşerilerimiz, komşularımız, akrabalarımız, canlarımız, sizler de hoş geldiniz. Rumeli Balkan Türklerimizin geleneksel hale gelen Hıdrellez şenlikleri hepimize hayırlı uğurlu olsun. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Biz eğlenceyi çok severiz bu millet olarak. Çok fazla vaktinizi almayacağım. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. İnşallah bugün eğlenceyi en üst seviyeye çıkaracağız.
Bak başkan amcasına hoş geldin diyor benim torunum Mustafa. Hoş geldin abla. Maşallah. Ya helal olsun. Vay vay maşallah. Allah yolla yolla. Aman yolla be yoluna yolla yolla. Haydi
Allah, Arnavutköy'e Allah, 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 yar Allah. Nazlanır, gün doğar beyazlanır. Hem gider hem nazlanır, hem gider hem nazlanır. Haydi çifte telliye, Ayşe Fatma Hayriye. Aysallıktan uslanmaz, Ayşe gelse elliye. Haydi çifte telliye, Ayşe Fatma Hayriye. Çapkınlıkta 9-8, 9-8 diyoruz. Osman Aga gelir, Safiye'me kar yola dar gelir. Ar gelir Osman Aga ar gelir, Safiye'me kar yola dar gelir. Helal olsun. Çekiliş. Evet, bol bereketli geçiyor Hıdırellez şenliklerimiz.
390.
390.
Evli misiniz? Beyefendi nerede?
Evet, alkışlar gelsin. Çok güzel bir
Alkışlar en güzeli çiftimize gelsin.
Tek taş yüzüğünüz geldi.
Tüm hemşerilerimize selam olsun. Yıllarca Balkanlarda Türklüğün gururunu, şuurunu, İslam'ın ahlakını, faziletini temsil eden hemşerilerimizle baharın gelişini karşılıyoruz. Rabbim bolluk, bereketlik nasip eylesin inşallah. Amin. Yansın ateşler, dumanlar yükselsin göğe. Selam olsun her taraftaki kadim Türkiye diyorum.
Alkışlar gelsin.
435.
Alkışlar Ocak Başkanımıza gelsin. Güle güle kullanın.
Ben alıyorum. 468.
Sahibine gitti.
Şeye gidiyorsun.
Sevgi Tıp Merkezi'ne geliyorsun abla. Akşam.
Cem tencereden bir adet tencere.
394.
394. Cem tencereden granit tencere takımı.